Bir hakikat insanların kalbindeki hususi telefon bir padişahın, fakat veli bir padişahın ki bütün memurları ve kumandanları sırf bir perde olup bütün hüküm ve icraatın onun elinde olduğunu farz ediyoruz. O padişahın faaliyetleri ve icraatı iki çeşittir. Birisi genel bir kanunla memurlara ve kumandanlara makamların kabiliyetine göre verdiği emirler ve gösterdiği icraatlardır. İkincisi genel bir kanunla değil ve memurları da perde yapmayarak doğrudan doğruya lütuf ve ihsanıyla yaptığı icraatı daha güzel, daha yüksek denilebilir. Öyle de ezel ve ebed sultanı olan bu kainatın yaratıcısı bir takım vasıtaları ve sebepleri icraatına perde yapmış olsa da rububiyetinin ihtişamını göstermiş, fakat kullarının kalbinde hususi bir telefon bırakmış ki sebepleri arkada bırakıp doğrudan doğruya ona yönelmek için samimi kullukla yükümlü kılıp Rabbimiz yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden medet umarız deyiniz diye kainattan yüzlerini kendine çevirir.